Gördün mü devletin bize neler yaptığını? Bizi kendi yurdumuzda esir ettiler. Sen hala onlara baş eğersin.
Baş eğdiğim falan yok. Gereken neyse yapacağım. Senin gibi devlete kılıç mı çekseydim? Her şey daha mı beter olsaydı?
Suçlu ben mi oldum şimdi? Ben senden daha çok korudum obamızı. Sen sultanın derdine düşmüşken ben burada ailemiz için, ocağımız için mücadele ettim.
Ettin de ne oldu? Kendini tutsak ettirdin. Anamı babamı perişan ettin. Ben seni buradan çıkaracağım. Gayrı sen de başına buyruk hareket etmeyeceksin.
Onu hiçbir yere çıkaramazsınız. Ferman Karategin Bey'imdedir.
Al işte. Güya devletin emirisin. Getirip kurt kafalıyı başımıza beylerbeyi yaptılar. Hadi üstesinden gel gelebiliyorsan.
Turan Şah yeter.
Yetmez. Yetmez. Bu devlet senin gözünü kör etmiş. Bize garezleri var. Bizi ezecekler, yok edecekler, hala görmezsin. Ama benim için bu devlet bitti. Gayrı sana da itimadım kalmadı. Buradan hele bir çıkayım. O vakit neler yapacağımı göreceksin. Senin yapamadıklarını yaptığımı göreceksin kardeşim. Kendi beyliğimizi, hatta kendi devletimizi nasıl kurduğumu göreceksin.
Bundan gayrı beylerbeyiniz olarak tüm Türk obalarının hükmü bendedir. Biat etmeyenler, biat etmeyen de geldi. Gel Selahaddin gel. Gel biat et.
Ben senin ne beylerbeyliğini tanırım, ne de kendini devlet sanıp sana ferman vereni.
Ne yapacaksın Selahaddin? Ha? Bana kılıç mı çekeceksin? Devlete baş mı kaldıracaksın?
Ben baş kaldırmam. Baş koparırım. Senin de başını koparacağım o gün gelecek, merak etme. Ailemin yaptığı her şeyden ben mesulüm. Turan Şah'ı o kafesli çadırdan çıkaracaksın. Hesabını ben de göreceksin.
Elle, yok öyle. Bizde her koyun kendi bacağından asılır. Turan Şah bana vurdu. Herkesin içinde vurdu. Herkes gördü.
Devletin askerini kesti. Ben onu inim inim inletmeden bırakır mıyım? Ha, karşı mı geleceksin? Gel. Ne yapacaksın? Kılıç mı çekeceksin? Çek. Çek, devlete karşı gel, fermana karşı gel. O zaman hesabı görürüz seninle.
Bakıyorum da Melik Mevdud'u arkana alınca kurtluğu bırakmışsın. İt gibi hırlamaya başlamışsın. Güya zenginlere düşmandın. Bir fermana satmışsın kendini. Ha? Karatekin.
Dilinin dizginlerini çek. Beylerbeyliği zaten benim hakkımdı. Mevdut fermanla tasdikledi. Hepsi bu. Kıskandın mı? Kıskandın deme. Kıskandın. Senden daha üst makama geçince kıskandın dem beni. Ah, keşke Sultan Nurettin olsaydı. Seni korurdu, kollardı, pışpışlardı. Geç derdi, otanın başına otur derdi ama yok. Haçlılara esir düşmüş. Gayrı oradan kurtulamaz.
Sen benim elimden nasıl sağ kurtulacaksın acaba? Dua edin ki Sultan Nurettin'i kurtarmaya gidiyorum. Ama geri geleceğim. Geri geldiğimde bu otağda kimi görürsem tek tek kellesini alırım.